Çaktık mı? Şöyle güzelce bakalım neler varmış. Öne çıkan oyunlar. İki tanesi gizli. Niye? İlla giriş yap diyorsun. Olmaz. Teşekkür ediyorum. Ee, şuradan bakacağız o zaman. Daha sonra tümü diye bir kısım buluruz herhalde. Sword Art Online iyi bari lan. Sword Art Online'ı falan yirmi üç liradan satmaya başlamışlar en azından. Bu da iyi. Bu da iyi. Hani bu Sword Art Online oyunlarının ve genel olarak bu e, boktan anime oyunlarının çok, bak bunlar harbiden boktan anime oyunları bu arada. E, Çin işi boktan anime oyunları dediğimiz oyunlar bunlar gerçekten. Ya çok yüksek fiyatlardan satıyorlardı. yirmi üç liraya kadar düşmüş. İyi gene yani. İs'in bu sekizinci oyunu mu? İs, ben daha çok gerideyim İs serisinde. üç dört tane oyun oynadım sadece. Dragon Ball Kakarot hala kol gibi. V R Kanojo. I want to meet you soon. No, I don't want to meet you soon. Fuck you. V R oyunu mu gerçekten? Öyleymiş. Ultra Despair Girls. Danganronpa. Bu Danganronpa'ya hiç giremeyeceğim galiba.
Mantıklı.
Gözüm çok korkutuyor. Arda Dönür hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Bu da Danganronpa on iki lira. Dead Rising dört yirmi iki lira. Project Cars. Project Cars Japon oyunu muydu lan? Bilmiyorum. Öyle miydi Project Cars? Bilmiyorum. Niye şey ki? Burada mı görüyorum? Tümünü. Tüm listeyi buradan mı görüyorum acaba? <clears throat> Açmalı onu hentai hangisi? Ee, dost abi benim abim de doksanlı. Çocukluğunda Half-Life, Doom, Wolfenstein oynamış. Şimdi iş güçten hiç oynuyorum. Hikaye bazı oyunları ve R P G'leri ona anlatmaya çalışsam burun kıvırır. Muhtemelen. Muhtemelen. Muhtemelen yani. God of War Ragnarok oynanışı. <laughs> Hayır. Bugün o tarz beklentilere girmeyin bence. Death Stranding dört yüz liraymış. yüz elli dokuza düşmüş. Hayır. Skies Unknown. Şu oyunu çok övüyorlar bu arada. Gerçekten çok iyi olduğunu söylüyorlar da bilmiyorum elli lira eder mi etmez mi? Nier Automata altmış altı liraya düşmüş. Daha ucuzsa sanki Game of Yorha Edition. Hmm, peki. Ay. Yakuza Like a Dragon iki yüz yetmiş dokuz liraya. Bekleyin ya biraz daha. Yüzlü rakamlara geldiği zaman tekrar bir şey yapabilirsiniz. Göz atabilirsiniz. Tekken yedi on yedi lira. Bu Tekken yedi harbiden çok ucuz satılıyor. Over beş, beş milyondan fazla ünite satılmış. İyi. Katamari Damacy Reroll. Benim Steam'de Katamari Damacy oyunu olduğunu bilmiyordum bu arada. İlk kez görüyorum onu. Bunu belki alabilirim diyeceğim. Tabii giriş yapmam lazım. O zaman ben bir giriş yapalım hep beraber. Ben bir giriş yapayım, hep beraber rahatlayalım. Uğraşmayalım daha fazla. Benim bu bilgisayarda hatırla. Ben zırt pırt tekrar tekrar giriş yaptırma.
Mantıklı.
Semih I ya da Semih L'ye hoş geldin. Teşekkür ediyorum desteğin için. Çok sağ ol. Ulan giriş yapınca da şeyler değişti anasını satayım ya.
Mantıklı.
Bronze hoş geldin. Teşekkür ediyorum desteğin için. Çok sağ ol. Na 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 Şükrü Bey hoş geldin.
Mantıklı.
Teşekkür ediyorum. Na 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 na. Ee, um. Dragon's Dogma yirmi dokuz lira. Daha ucuza gördüm ben sanki Dragon's Dogma'yı lan.
Ha, bu oyun için otuz lira bu arada. Evet. Fazla fazla otuz liraya çok rahat alınır yani. Güzel oyun gerçekten de. Yani daha ucuza sanki ben ilk çıktığı zaman sanki yirmiye falan aldım gibi hatırlıyorum. Nekopara ne? Olayı ne bu oyunun? Niye sürekli Nekopara çıkıyor karşıma? Son derece olumlu bir de. Yakuza beş, üç, kırk sekiz, kırk sekiz. Arkadaşlar otuz lira Game Pass'e verin. Bütün Yakuza serisini oynayın. otuz liraya yani hep beraber hepsini oynayın. Touhou. Yani Digimon Story Cyber Sleuth. İkisini altmış liraya mı almışlar? İyi, ben ikisini de kuru, kutulu üç yüz dört yüz lira vermişimdir ikisine birden herhalde. Yani sıkıntılı. on iki elli olabilir. Yakuza Zero on beş lira eder bu arada. Eğer otuz lira şeye vermem diyorsanız Game Pass'e. on beş lira eder. Yakuza Kiwami iki de elli dört lira. Çok ilginç. Yani şununla şunun arasındaki hani tarih farkı herhalde on yıl falan olsa gerek.
Mantıklı.
Ee, direkt on yıl galiba. Can hoş geldin, teşekkür ediyorum. Ve e, <laughs> yani fiyat aralarındaki fiyat farkının sadece altı lira olması komikmiş. Nerede kalmıştık? Katamari Damacy dedik. Little Nightmares istek listesine ekle. Ee, Little Nightmares altı lira. Ee, iyi güzel. Dragon Ball yirmi altı lira. Monster Hunter World Iceborne. Sadece D L C bu değil mi? yüz yirmi dokuz lira. Abi düşmüyor bu oyunun fiyatı ya. Geçen arkadaşlara hediye edeyim, birlikte oynayalım diye dedim Monster Hunter World'e. Hazır böyle Rise'ın hype'ı varken ve onlar hani Rise'ı oynayamıyorum. Etrafımda Switch olan çok fazla arkadaşım yok çünkü. Ee, bizim grupla oynayalım dedik ama yani bunun full versiyonu gene yüz altmış lira falandır herhalde. Monster Hunter World Iceborne ve asıl oyunun birlikte olduğu paket. Bu sadece D L C çünkü. Tales of Vesperia falan. Code Vein seksen iki liraya kadar düşmüş. İyi düşmüş. İyi düşmüş. Persona Golden hala fazla pahalı. Hala fazla pahalı. Bu kadar eski bir oyun için hala fazla pahalı. Ya bu fiyatı etmekle beraber az da pahalı olduğunu, pahalı olduğunu düşünüyorum. Tales of Berseria yirmi iki lira. Bu Tales of serisine hiç giremedik. Persona beş Strikers dört yüz kırk altıya kadar düşmüş. Steam'in en pahalı oyunu. Jump Force. Soul Calibur altı otuz lira. Güzel. Çok iyi. Devil May Cry beş doksan bir lira. Hep aynı fiyattasın be Devil May Cry beş. Ne yükseliyor ne artıyor, hep aynı fiyattasın. Final Fantasy on beş Windows Edition seksen lira. Artık senin düşme vaktin gelmedi be hocam. Bence senin düşme vaktin geldi artık ufak ufak. Yani. Naruto, Boruto, Dragon Ball, Metal Gear Solid Phantom Pain. İkisinin beraber olduğu paketi yirmi liraya veriyorsunuz mu? Ground Zeroes'la beraber. Yoksa on üç lira tabii ki eder yani bu oyun. Çok ilginç bu kadar ucuz satılıyor olması. Octopath Traveler yüz altmış lira. yüz altmış lira. Ah. Yani anasının ki. Hı, hı, hı.
Song of Life. Yakuza altı, Yakuza Kiwami. Dediğim gibi hepsini otuz liraya oynayın yani. Tek. Geçiyorum. Hmm, ama Trials of Mana.
Mantıklı.
Kahraman Öztürk hoş geldin, teşekkür ederim. Bu yeni versiyon. Ha, bu remake olan. Okey. Ben eskisi zannettim de eskisi gibi gözüktü yani gözüme. Değilmiş. yüz yirmi liradan satıyorlar. Ha, eminim daha ucuz alınır. Şu Trails of Cold Steel serisine çok girmek istiyorum ya. Bu seri benim çok ilgimi çekiyor. Yani sanki beğenecekmişim gibi hissediyorum. Bir sıra tabanlı R P G serisi olarak. Bu görsel olarak çöp bu arada ama sanki bu oyunları sevecekmişim gibi geliyor. İstek sistemi de eklemişim, bir ara belki alırım. Earth Defense Force beş hangisi acaba? Bende bir tane Earth Defense Force var. Kolunu istedim ve ondan sonra bir daha elimi sürmedim yani, sadece aldım. Koikatsu Party yüz kırk dokuz. Ne lan bu? Cinsel içerik, çıplaklık, yetişkinler için hentai. Okey tamam, resmi büyütmeye gerek yok da. Bir hentai oyunu nasıl yüz elli lira oluyor oğlum? Bir de orijinal fiyatı yüz seksen. Nasıl lan? Ne var ki onun içinde? Abi nereye baksam hentai oyunu var ya. yüz doksan sekiz lira mı? Hentai oyunu. Hentai oyunu. La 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 la. Oğlum bunlar ne lan? Zodiac Age var gene şeyde. Game Pass'te var mis gibi. Dark Pictures Anthology. Little Hope. Hmm. İkinci oyun. İstek listesine ekle. Yu-Gi-Oh! Legacy of Duelist. Bir Yu-Gi-Oh oyunu hiç oynamadım lan hayatımda. Hayatımda hiç Yu-Gi-Oh oynamadım. Ne adam gibi kartlarını alıp oturup oynadım, ne de bilgisayarda oynadım. Yu-Gi-Oh'u hiçbir zaman oynamadım lan. Hiçbir zaman oynamadım anasını satayım ya. Üzülüyorum be oğlum. Üzülüyorum lan. Valla.